Olmalıyız. Evet. Aşırı uyumak falan bunları anlattım. Bunların örnekleri görebiliyor musunuz burayı? Görünüyor değil mi? Sanki ışık biraz fazla vurduğu için inşallah görülebilir. Kişisel hedefler belirlememek, dakik olmamak, hayır dememek, kılık kıyafetine, şahsi bakımına özen göstermemek filan filan. Bunları hep söyledik zaten. Bunlar Müslümanın vasıflarıdır. Ama biz bunu günümüz diliyle anlatıyoruz aslında. Müslüman insan olmanın sıfatlarıdır, vasıflarıdır. Yani bakımına özen göstermek her bakımdan önemli. Gösteriş için değil. Engelli insanların 3 özelliği vardır demiştim. Bugün yaptıklarının gelecekteki sonuçlarını düşünmezler. Kararsız, isteksiz, şevksiz hareket ederler. Uzun vadede ödül almak için kısa vadede zorluklara ne yapmazlar? Katlanmazlar diye söyledim. Ondan sonra genel olarak bunların hepsinden bahsettim. Şimdi şu çocuk eğitiminde 10 temel hatayı anlayabilmek için önce bir aile portresi çizmemiz gerekiyor. Yani bir ailenin neler üzerine bina edilmesi gerektiğini size benim arz etmem gerekiyor, ifade etmem gerekiyor. Efendim, 8 tane prensibimiz var. Bugün çalışacağımız bu 8 prensibi aile hayatında inşa etmeye çalışmamız lazım. Bunları şimdi eski bizim ilim kültüründen günümüze uyarladığımı anlayacaksınız. Çok basit ama çok önemli. Yani ailenin olmazsa olmazı. Onu size şöyle ifade edeyim. Bir binanın ayakta kalabilmesi için nelere ihtiyaç vardır? Bunlara ne diyoruz? Kolon ya da kiriş değil mi? Kolonlar olmadan ya burayı biz genişletelim, keselim şu kirişleri dediğinde ne oluyor? Ufacık bir sarsıntıda bina çöküyor. İşte şu anlatacağım 8 şey, 8 madde binanın sütunları mesabesindedir. Yani bir binayı ayakta tutan kolonlardır. Hangi bina o? Aile binası. Ailenin kelime anlamı neydi? Tuğlaların sırt sırta vermesi. Arapça bilen kardeşlerimiz araştırsınlar lütfen. Me'hazine baksınlar. Arapça me'haz vardır. Bu konuda lügatler vardır, ona baksınlar. Bir anlamı da ailenin tuğlaların sırt sırta verilip dizilmesi demektir. Al kelimesinin manası buna gelir. Demek ki aile binasını ayakta tutan 8 sütun. Bu 8 sütuna karşı modern dünya hastalık ve sorun üretiyor. Mücadele üretiyor. Biz de bunun karşısında tam aksi antivirüs programını ortaya koymamız lazım. Bir tavır, bir duruş sergilememiz lazım. Bir, modern dünya sürekli hak vurgusunu yapar. Yani ailede kadın hakkı, çocuk hakkı, erkeğin hakkı, şunun hakkı, bunun hakkı, hak, hak, hukuk, hak, hukuk vurgusu yapar. Neden?
Batı dünyasında hak ve hukuk çok istismar edildiği için mesela hamile kadınlar endüstri devriminde 18-20 saat öldüresiye çalıştırıldığı için, istismar çok olduğu için hak vurgusunu zamanla çok geliştirdiler. Niye bu kadar insanlık vurgusu yapıyorlar, insan hakları vurgusu yapıyorlar? Çünkü istismar çok fazlaydı. İstismarın çok olduğu yerde hak arayışı ne yapar gündeme? Gelir. Ya 8 yaşındaki çocuklar 18 saat çalıştırılıyordu. Yıl 1800'lerin başı, endüstri devrimi. Yani artık tarımdan makinalaşmaya geçiş aşamasında Batı dünyasında kadın erkek hakları çok istismar edildi. O yüzden de Batı dünyası hak vurgusunu aşırı yaptı. Ama hak vurgusunu ailede aşırı yaparsan, fedakarlığı ön plana çıkarmazsan ailenin çivisi çıkıyor. Ondan sonra çocuklara hiçbir iş yaptıramazsınız. Çocuk şunu söyler: çöpü atmam çünkü haklarıma aykırı. Anlatabildim mi? Benim hakkım var, işte benim de isteklerim var, benim de şunlarım var. Sen yap, o yapsın, ben yapmam. Bencil insan tipi ortaya çıkar. Neden? Her şeye hak mücadelesi eksenli bakıyor arkadaşlar. Her şeye hak mücadelesi eksenli bakan efendim çocuk, kadın, erkek ailede fedakarlığı, digergamlık, ötekine bir şey yapabilmeyi, hizmet ruhunu, hizmet. Ya bir su istiyor babası, baba çocuk duymazdan geliyor, bağırması gerekiyor filan bak. Bir suyu getirtemiyor, getirtemiyorsunuz. Bir odayı süpürmeye çocuğu ikna edemiyorsunuz. Sebebi ne? Adam bencil. Çünkü bencilliğin altında ne var? Ben diyor bugün diyor yoruldum diyor, 3'e kadar okuldaydım diyor, dinlenmek hakkım diyor, bundan sonra yatacağım diyor bak. Hak eksenli bakıyor, görüyor musunuz? Yani işimi yaptım, bundan sonrası benim hiçbir şey yapmayacağım, yapmamak benim hakkım diyor. Neymiş buradaki gizli anlayış? Hak vurgusu yerine biz neyi vurgulayacağız? Vazife, diğergamlık, fedakarlık. Yavrum, evde bizim hak yoktur, vazife vardır. Hak yoktur. Bak ben hiç hak mücadelesi veriyor muyum? Sana o kadar efendim elimden geldiğince hiç de efendim gocunmadan fedakarlıkla elimden geleni yapıyorum. Değil mi? Ama hak mücadelesi olmaz. O zaman sen de yavrucuğum vazifelerine bakacaksın. Çöpü atacaksın, bana yardımcı ol. Hep biz evimiz yavrucuğum bu. Sahip çıkacağız, ortaklaşa yapacağız. Hak vurgusunun yerine vazife vurgusu. Bunu kafanıza kaydedin, hızlı geçiyorum ama çok önemli bir noktadır yani. İnsanların bencilleşmesinde evin bir avukatlık bürosu haline dönüşmesinin çok büyük etkisi vardır. Ev avukatlık bürosu değildir arkadaş. Git hukuk bürosunda hakkını ara. Ama evde birbirimize fedakarca, istismar etmeden, tek tarafa yüklenmeden, bir tarafın belini kırmadan ne yapacağız? Fedakarca sahip çıkmamız lazım. Bu ruhu oluşturacaksınız çocuklarınızda. Oluşturmaya gayret edeceksiniz. Evet. Birinci sütun budur. İkinci sütun. Ailede bir reis olacak.
Aa, hocam kaçıncı yüzyılda yaşıyoruz? Ne reisi ya? Reis meis nereden çıktı? Medeni kanunda bile reis yok artık. Biliyorsunuz değil mi? Kaldırdılar o maddeyi. Kadın ve erkek beraber ailenin efendim eşit şartlarda reisidir dediler. Ben size şunu söyleyeyim. Kim ailede hangi konuda güçlüyse, kuvvetliyse, birikimliyse, donanımlıysa o konuda reis ilan edilmelidir. Mesela eve ne alınacağı konusunda bizim evde hanımefendi reistir. O karar verir, der ki perdeler artık iyice eprimiş, yıpranmış, değişmesi lazım diyor. Benim de tutup da ben reisim, ben karar veririm demem saçma olur. Benimle istişare eder, imkanlarımız müsait mi? Nasıl yapalım? Bunu biraz daha erteleyelim. Hani öbür aya mı imkanımız? Onu bana sormak durumunda istişare edecek. Reisin birinci özelliği istişaredir arkadaşlar. İstişare edecek. Ama kadın ama erkek. Fakat belli konularda mesela son sözü söyleyen erkek olacak. Efendim bayramda nereye gideceğiz? Diyelim ki beyefendi söyleyecek ve onun sorumluluğunu da alacak. Neden? Bir son sözü söyleyen olmazsa ailede her kafadan bir ses çıkar. Ev, aile, demokratik aile olmaz. Kakofonik aile olur. Kakofoni ne demek biliyor musunuz? Ses kirliliği. Yani her kafadan bir ses çıkıyor. 3 yaşındaki çocuk ayrı bir telden çalar. 5 yaşındaki ayrı bir şey ister. Kız ayrı bir şey talep eder. Oğlan ayrı bir şey talep eder. Anne başka bir tarafa çeker. Baba başka bir tarafa sündürür. Bu aileden karar, istikrar, denge, herhangi bir uyum çıkmaz. Son sözü söyleyen biri olacak. Biz buna reis diyoruz. Arkadaşlar, Türkiye'de reis kavramı acayip istismar edilmiştir. Son derece kabalaştırılmıştır. Reis deyince böyle hani biliyorsunuz bıçkın abi filan modunda astığı astık kestiği reis falan var ya biliyorsunuz öyle bir kültür var. Ondan sonra astığı astık kestiği kestik, bakışı emir, görüşü demir bir ne? Zorba. Bakınız dinen ve ilmen reis zorba demek değildir arkadaşlar. Hanımlar beyler. Reis zorba demek değildir. Hitler istemiyoruz biz evde. Evde biz Hazreti Ali modeli istiyoruz. Hazreti Ayşe modeli istiyoruz. Karar vericilik noktasında birbirine destek veren ama istişare eden, efendim onun güçlü olduğu alana da teslim olan, peki diyen bir model istiyoruz. Bu model rahat ettiriyor. Hanımın güçlü olduğu alanlar var ya, adam tutuyor gereksiz yere ona müdahale ediyor. Etme kardeşim ya. Bilmediğin bir alan, perdeyi ne anlarsın sen? Ama özel mesleğin perdecilikse senin alanın, o ayrı bir mesele. Anlatabildim mi? Bunun gibi yani. Kadının erkeğin güçlü olduğu. O yüzden bakın farklı bir reislik modeli getiriyorum. Ha, babaya hürmet, anneye saygı. Bunlar zaten vazgeçilmez. Bunlar elde var bir.
Efendim hanımefendi diyor ki benim annem diyor zaten çok ezildi diyor. Ben kendimi ezdirmeyeceğim diyor. O bir söylüyorsa ben beş söyleyeceğim diyor. Altta kalmayacağım diyor. Saydıracağım diyor. Ondan sonra diyor onun karşısına diyor böyle çan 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 sürekli diyor. O çocukların karşısına sürekli çan çan bir anne modeli ortaya çıkıyor. Adama olan otoriteyi kırıyor. Otoriteyi, adama olan otoriteyi kırdın. Saygıyı kırdın. Bu çocuğu neyle tutacaksın? Öbür tarafını söyleyeceğim. Çocuğu neyle, kiminle tutacaksın bir daha? O çocuk 12-13 yaşına geldiği zaman neyle zapt edeceksin? Babayı sıfırladın. Babayı çocuğun gözünde affedersin sünepe bir duruma düşürdün ya. Sıfır bitirdin babayı. O zaman bu çocuğu neyle korkutacak, neyle terbiye edeceksin? O çünkü senin başına patlıyor. Bak, kocanıza olan hürmeti sırf kendi menfaatiniz için bile olsa kırmayın. Menfaatinizi düşünün, kırmayın. Beyefendi geldiği zaman onu özel olarak, çok özel biri geldi, önemli biri geldi. Karşıla, ifade et. Ama kadın diyor ki gelmiştir meymenetsiz diyor, bana ne ya açma diyor. Adamın eli böyle şey tutmuş biliyorsunuz, örümcek ağı zilde. 15 dakikadır zil çalıyor falan. Ondan zoraki kapı açılıyor. Böyle olmaz. Ha. Adam ne yapıyor? O da babasından etrafından falan görmüş. Hanımı çoluğun çocuğun içinde böyle yere, yerin dibine sokuyor, çıkarıyor. Adam yerine koymuyor. Aşağılıyor, horluyor, hakaret ediyor, bağırıyor, çağırıyor. Kadını var ya böyle yani o kadar rezil, kepaze bir duruma getiriyor. Şahsiyetini kırıyor, insaniyetini rencide ediyor. Böyle bir, bunu çocuk görüyor. Buna çocuk muhatap oluyor. Babanın aynı davranışını çocuk anneye karşı uygulamaya, bilhassa erkek çocukları. Anneye nesne gibi davranıyor, nesne. Anneyi değersizleştiriyor. Anneye karşı ağız dolusu bağırıyor, höykürüyor. Bu nereden çıkıyor? Çünkü baba eğer anneye olan hürmeti kırarsa, anne babaya olan hürmeti kırarsa, iki taraflı söyledim. Bu ne yapıyor? Bitiriyor. İşte reisliği sarsan, gerçek hakiki evde olması gereken reislik sistemini sarsan mekanizma budur. Yalvarıyorum ve rica ediyorum. Beyefendiler, hanımefendiler olan hürmeti kırmayacak. Özel dairende, özel alanda ne konuşuyorsan konuş. Git, tartış. Ama çocuklara bunu asla yansıtma. Hanımefendiye olan muhabbeti, hürmeti çocuğun yanında kırma. Çocuk baktın ki bir şey söylüyor. Hemen müdahale et. Oğlum lütfen. Hayır. Annenden özür dile ve asla bir daha böyle konuşma. Seni çok seviyorum, böyle istemiyorum. Yani tatlı sert. Tatlı sert modeli ortaya koymamız lazım. Anne babayı dediğim gibi ta kapıda karşılamasından hürmetini, tazimini hissettirecek ki çocuk da bunun önemli bir şey olduğunu hissetsin. Baba önemli bir şeymiş desin. Bunun için yapıyoruz otorite koruma. Çünkü o otoriteyi sildiğimiz zaman çocuğu zapt edecek, hele bugünün çocuğunu, onu durduracak başka bir duvar yok, engel yok. Ve çocukla sen baş başa kalıyorsun, çıldırırsın.
İşte psikolojisi bozulan kadınlar buradan ortaya çıkıyor. Babaya hürmet kılınmış ya da baba çok pasif kalıyorsa, baba tamamen gevşek bir durumdaysa yük annenin üzerine biniyor. Anne aşırı derecede çocukla mücadele edeceğim derken zapt edemiyor. Bu sefer anne şey yapıyor. Sosyal tatminleri falan da azsa, yani çevresi, gidip geldiği faaliyetler, şunlar bunlar bir kısır döngüye giriyor. Bunlar beraberinde ciddi psikolojik sorunları getiriyor. Anladın mı? Ve kadının psikolojisi bozunca adam psikolojisini de bozuyor. Niye? Çünkü adam gelince eve mutsuz, sıkıntılı, gergin, değil mi? Huzur yok, sükunet yok. Bu sefer adam kaçmaya başlıyor evden. Nereye kaçıyor? Klasik Türk erkeği kahveye kaçıyor. Ne yapıyor kahvede? Vakit öldürüyor işte. Can sıkıntısıyla. Orada kumara alışıyor, okey'e alışıyor, bilmem ne. Bak sistematik bir şey, kaza. Ne diyoruz buna? Evet, periyodik birbiriyle iç içe problemler. İki bu. Üç, hanenin lideri duruma göre kadın veya erkek bütün aile fertlerine kalp yumuşaklığıyla davranmalıdır. Bugün en çok ihtiyaç duyduğumuz şey merhamettir. Arkadaşlar bilgiden daha önce merhamet. Çünkü çağımızda görülen bir hastalık var. Onun adı kalp katılığı. Kalp katılığı, lütufkar olmamak, merhametli mülayemet olmamak, mülayemetli olmamak. Ondan sonra aile fertlerine karşı, küçüklere karşı mülayim, lütufkar ve onların hizmetinde olması lazım. Bir ayeti kerimeyi hatırlayın. Sen eğer kalbi kasavetli, katı bir insan olsaydın, sert bir peygamber olsaydın, etrafında kimse kalmaz, dağılırdı. Hitabı sadece peygambere özgü değil.